Sevgili dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir Clash of Clans videosuyla beraberiz arkadaşlar. Bugün de başlıkta da gördüğünüz gibi köy inceleme videomuzla devam edeceğiz arkadaşlar. Köy incelemelerine kaldığımız yerden devam ederken şunu hatırlatmalıyım ki her akşam canlı yayında da köylerinizi inceliyoruz arkadaşlar. Mutlaka bilginiz olsun. Şimdi detaylı şekilde arkadaşlar köylerinizin hepinizinkini incelemeye çalışacağım. Tabi random olarak uygulamamızdan çekeceğiz. Sağ üstte de hepiniz göreceksiniz zaten kimlerin ismi çıktı. Ne tür şartlarda inceliyoruz. Hepiniz bakacaksınız arkadaşlar. Bu doğrultuda giderken mutlaka yayına yeni gelen dostlar like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda da en kötü iki yüz üzeri like beklemekteyim. En sonki videoya iki yüz on civarında like gelmişti. Elinize emeğinize sağlık. Hemen bu videoyu da artı iki yüz yaparsak tekrar seri gelmeye devam edecek. Yani en kısa sürede gelir abi. Artı iki yüzü geçelim. En kısa sürede köy inceleme videomuz tekrar paylaşılır. Ondan dolayı ne kadar hesabınız varsa gelip kodunuzu atabilirsiniz ve like'ınızı atabilirsiniz. Mutlaka abone olmayı unutmayın ki güncel olarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hemen ilk arkadaşımızla başlamak istiyorum. Sol üstte, yani hemen tepeme arkadaşlar random uygulamamızı açacağım. Oradan çekeceğiz bakalım. İlk arkadaşımız ben halihazırda çekmiştim. Onunla başlayalım yola. Bakalım bugün kimleri inceleyeceğiz. Elimden geldiği kadar gene fazla köy incelemeye çalışacağım. O halde devam edelim abi. İlk arkadaşımız Eray Kavak olmuştu. Eray'ın şöyle köy koduna geliyorum. Alalım. Ne yazmış? Abi incelersen sevinirim demiş. Eyvallah Eray'cım. Bir bakalım Eray ne durumda? Bu arkadaşın da yalnız şöyle bir bakalım ne durumda. Evet, Fenerbahçe, Fenerbahçeliyiz. Gaziantep klanından yüz yetmiş dokuz seviye, belediye binası on iki bir arkadaşımız. elli bir, altmış iki, otuz olarak görüyorum. Artık kraliçesinin üç seviyesi kalmış. Koruyucu da on seviye. Ligden sonra bunları basmaya çalışırsın kardeşim. Barbar kralı ihmal etmiyorsun. Arka planda olabildiğince barbar kralı yükselt. Birimlere baktığım noktada belediye binası on iki için gayet mükemmel durumda birimlerin. Yani kara saldırısı da hava saldırısı da her halükarda götürürsün. Tabii ki atıcın biraz düşük kalmış ama onu da ayarlarsın artık. Büyülere baktığım noktada gayet mükemmel kardeşim. Zehiri de altıya getirmişsin, tadından yenmez. Tabii ki depremi ihmal etmelinden geldiği kadar. Kuşatmalarına baktığımda Zeppelin ikiye getirmişsin. Kaya balonu hala seviye vermemişsin. Seri şekilde bunlara seviye ver kardeşim. En kötü iki seviye olsun ki klanda full seviye atabilesin. Skinler durumuna geldiğimde şöyle bir bakıyorum. Şampiyon haricinde zaten şampiyon olmadığı için buradaki skin'i göremiyoruz. Kostümü göremiyoruz. üç adet de şurada altın biletin aldığını görüyoruz. Yani köyün gelişme aşamasına kafadan oradan bakabiliriz. Bir ziyaret edelim arkadaşımızı ne durumda. Şöyle köyün içerisine geldiğimde bayağı bir duvar bastığını görüyorum. Savunmalar da gayet iyi abi. Cehennem Kulesi, X yaylar. Artık hava savunmaları toplardır. Toplar zaten on beş seviyede. Bunlar yükselecek. Toptur, okçudur. Bunları en sona bırakmışsın. Ağır savunmaları gerçekten güzel geliştirmişsin kardeşim. Bayağı da bir duvar bastığını görüyorum. Gayet mükemmel bir köyün var kardeşim. Bu şekilde devam et. Dedikten sonra sıradaki arkadaşımızı hemen çekmek istiyorum. Bakalım kim gelecek.
Beyto, benim köyüm inceleme, incelenmemiş ama ben yine de deneyeceğim demiş. <laughs> Abi bu tür şeyler yazmanıza gerek yok. Zaten çıkan köylere her halükarda bakıyoruz. Bak gene bir isyan içerisinde yazmışsın ama köy kodun çıkmış. O duruma düşmeyin arkadaşlar. Yani her halükarda köy kodunuzu mutlaka bırakın. seksen sekiz seviye Beyto arkadaşımız Türkiye klanındanmış. Türkiye klanına da selam olsun. Belediye binası dokuz noktasında Barbar Kral on sekize getirmiş. Kraliçe yirmi iki bandında gidiyor. Gayet mükemmel. yirmi bandından sonra mükemmel iş yapıyor gerçekten. Tabii ki ilk fırsatta bunları otuza çekmeye çalış. Belediye binası dokuz arkadaşlara her zaman söylüyorum. Abi köyün içerisi çabuk bitiyor. Olabildiğince hero basın. Her zaman söylüyorum. Bebek ejder hala iki yapılmamış. Bunun yanında cadıya seviye verilmese de binicini çok düşük gördüm. Şifacıyı da acilen dört yap kardeşim. Bunu dedikten sonra dondurma iki olmuş. Acele büyüsü iki olmuş. Zehirin de bir seviyesi kalmış. Depremi de ihmal etmiyorsun. Laboratuvara aban abi. Köyün içerisinde okçu kraliçesini basmışsın abi. Barbar kralı da bas. Tabii ki barbar kralı da geride kalmasın. Hava sonra bitmiş. Büyücü kuleleri yediye gelmiş. Gayet mükemmel. Abi okçular da bitmiş artık. Toplar vesaire derken abi gayet mükemmel. Toplara, havanlara birer seviye verdikten sonra duvarların da zaten yüzde otuzluk dilimini bitirmişsin. Kalan kısımları da bitireceksin ama onlar bitmeden önce iki inşaatçın tamamen hero'larda olsun. Hero'lar yirmi beş bandına gelsin ki en azından köyün içerisi bittiğinde gönül rahatlığıyla geçersin belediye binası sonra. Tabii ki her zaman şahsi görüşüm otuz yapmadan geçme derim yani. Sana da bol şanslar diledikten sonra hemen sıradaki arkadaşımızı çekelim bakalım. Evet beyefendi Brawl Stars arkadaşımız, yani şunu bir normal haline getirelim. Abi yayındayım demiş, kodunu bırakmış. Yayındayken kodunu atmış arkadaş. <laughs> Yayınları kaçırmayın arkadaşlar. Gerçekten yayınlarda da sürekli köy inceliyoruz. Beyefendi Brawl Stars arkadaşımızla devam ediyoruz abi. Şimdi şöyle bir köyün içerisine geldim durumda. Abi on, belediye binası on noktasında yirmi altıya otuz olarak görüyorum. Belediye binası dokuzdayken full geçmemişsiniz yanılmıyorsam. Çünkü şöyle bir köyün durumuna baktığımda yirmi altı ve otuz seviye hero görüyorum. Tabii ki kötü durumda değil ama gönül isterdi ki otuz beş bandına seri şekilde gelsin. Madenciyi bitirmişsin, atıcıyı bitirmişsin ama bebek ejder, lav tazı, cadı çok düşük abi. Neden bu düzeyde bilmiyorum. Şimdi bunlara seri şekilde abanıyorsun. Dondurmayı fulle abi ilk fırsatta. Dondurmayı fullledikten sonra zehri falan ihmal etme. Onlar da çok önemli bizim için. Köyün içerisine geldiğinde ufak ufak duvar basmaya başlamışsın. Aynı şekilde hero'lar çok güzel yükseliyor abi. Hero'ları ihmal etmeyin. Hero'lar çok önemli. Daha sonra Cehennem Kuleleri üçe çekmişsin. Hava savunmalarını sekiz olarak görüyorum. Büyücü Kulelerini dokuza kadar götüreceksin. Bunlara abanıyorsun. Okçu Kulesi'nin ikişer seviyesi var. Bunları ihmal etmiyorsun. En sonunda toplan havanı basarsın. Olabildiğince de duvar basmayı ihmal etme ki duvar gerçekten çok önemli. Baya baya bir buralar yanıyor abi. <laughs> Sıcaklıktan. Şimdi bu arkadaşa baktıktan sonra sıradaki arkadaşı hemen çekmek istiyorum. Kim gelecek görelim.
İman Kedirov abi ne olur demiş. Kardeşim tabii ki bakalım. Mutlaka arkadaşlar kodlarınızı bırakın. Yani isyan hiçbir şeyi değiştirmez. Ama köy kodunuzu atarsanız rahat bir şekilde bakmış oluruz. Evet, Poseidon. Ureim klanından yüz seksen dört seviye. Belediye binası on iki bir arkadaşımız otuz yedi otuz yedi beş olarak görüyorum. Abi çok düşük ya. Birimlere bakıyorum. Hava saldırısı yapıyorsun. Kara birimleri çok düşük. Büyülerde de zaten yıldırımı direkt fulllemişsin. Ben bu köy için ne yorumlayabilirim ki abi? Hava saldırısı yapan bir arkadaş. Abi hali hazırda ordu kampları bitmemiş. Ordu kamplarını bitir. Cehennem kuleni bitirmişsin. Güzel. X yaylarına abanıyorsun. X yaylarından sonra hava savunmanı bitir ilk fırsatta kardeşim. Olabildiğince sen hero bas. İşi gücü bırak abi, hero bas. Hero'm bitmediği sürece gerçekten bak çok sıkıntı yaşıyorsunuz. Hero bas. Olabildiğince hero'ları yükselttikten sonra kalan inşaatçılarına beraber duvar bas. Artık diğer savunmaları basmaya başla ki ilk fırsatta bitsin. Şu an efsane ligdesin. Bu hero'larla efsane ligde tutunmak bile çok zor. Muhtemelen iki yıldız alayım yeter bana kafasıyla devam ediyorsun. Ama bu şekilde devam etme abi. Hızlı şekilde gelişmeye çalış. Evet, Batuhan Bahri Şimşek sadece kodunu bırakmış. Batuhan'ın kodunu alalım, devam edelim. Şöyle bir geliyorum. Bahri Yiğido, Emre Kara arkadaşımızın klanından Emre'ye de selam olsun. yüz otuz dört seviye, belediye binası on bir noktasında kırk beş, kırk yedi, on iki olarak görüyorum. kırk yedi bandına getirmişsin. Kraliçe çok mükemmel. üç seviyesi kalmış artık. Barbar Kralı kırk beş gördüm. Koruyucu da artık on iki seviyesinde rahat bir şekilde sekiz seviye ligden sonra verirsin. Muhtemelen ligdesindir. Ligden sonra onları bitirirsin kardeşim. Birimlere baktığımız durumda senin de kara birimlerin düşük geldi bana. Abi madenciyi de hala bitirmemişsin. Demek ki hibrit yapmıyorsun. Atıcıyı hiç kullanmıyorsun. Tamamen sen de hava saldırısı yapan bir arkadaşsın. Köyün içerisine girdiğimizde detaylı şekilde anlayacağız bunları. Evet, köyün içerisine geldiğim durumda. Abi şöyle bakıyorum, bayağı bir duvar basmışsın, güzel. Geçen sezonda biletini almışsın. Cehennem Kulesi'ni hala üçte görüyorum. Bunları seri şekilde beş yapıyorsun kardeşim. beş yapmayı ihmal etme. Bunun yanında Okçu Kulesi vesaire hepsini düşük görüyorum. Şimdi tek tek şunlar düşük bunlar düşük demeye gerek yok. Cehennem Kulelerini bitir. Kartal topunu ikiye çekmişsin zaten, güzel. Cehennem Kuleni bitirdikten sonra hava savunması, X Y, Okçu Kulesi, Büyücü Kulesi olarak ilerlersin. Tabii ki bu bantlarda da mutlaka duvar basmayı ihmal etme. Ama gayet güzel duvar geliştirdin de net bir şekilde söylemek istiyorum. Gayet güzelsin Batuhan'cığım. Sana da bol şanslar, iyi oyunlar. Sıradaki dostumuzu alalım arkadaşlar. Xeliov Arzu. Abi benim de şansım var mı? Kralsın, birinci köy benim demiş. Abi işte bak yazıyorsunuz güzel hoş da klan kodunuzu yani oyun kodunuzu da yazın, köye bakalım. Beyto arkadaşımız gene yazmış. <laughs> Arkadaş ikinci defa çıktı. Geçiyorum bu arkadaşı da. Sessiz oyuncu kodunu bırakmış. Bakalım bu arkadaşı da. Hemen şöyle geliyorum.
Evet, Poyraz Ünlü Özel Harekat yetmiş iki klanından doksan iki seviye belediye binası dokuz. yirmi dört bantlarında iki hero'da gayet mükemmel. İlk, ilk fırsatta bunları yirmi beş yapıyorsun kardeşim. Zaten yirmi beşte yeni yetenekleri açacak, daha çok mükemmel hareket eder. Birimlerin on numara. Büyüler de gayet mükemmel kardeşim. Belediye binası dokuzu fulllemişsin artık bence. Dedikten sonra duvarlar haricinde gayet mükemmel köyle karşı karşıyayım. Güzel geliştirmişsin. Dediğim gibi iki euronu da bas kardeşim. Olabildiğince yirmi yedi yirmi sekiz bantlarına gelsin ki belediye binası ona geçtiğin sırada o kadar sıkıntı yaşama. Şöyle bir orduna bakmak istiyorum. Binici saldırısı yapıyorsun. Kraliçe yürüyüşlü. Mantıklı bir hareket. Dediğim gibi kraliçeyi ilk fırsatta yirmi beş bandına çıkar. Daha rahat bir şekilde yürü kardeşim. Hemen sıradaki arkadaşımızı çekelim. Devam edelim. Batuhan gene çıktı. Batuhan ne şanstır lan seninki de anlamadım ha. Geçelim. Yahya Poyraz. Belediyeyi basmalı mıyım demiş. Bir bakalım. Belki de basmıştır. Biz bir hafta sonra incelediğimiz için. Evet. yüz otuz dört seviye V I P klanından belediye binası on üç bir arkadaşımız. Abi hero'lar bitmiş. Birimler bitmiş. Büyüler bitmiş. Kuşatmalar bitmiş. Gayet mükemmelsin. Köyün içerisinde tamamsa bas gitsin yani. Abi duvarların çoğu bitmiş. Çoğu bitmiş derken on üç seviye yapmış. on dört yapılması lazım bunların. İlk fırsatta on dört yap kardeşim. Cehennem kuleni bitirmişsin. Topları on dokuz gördüm. Okçuları da on sekiz yapmışsın. Gayet güzel. Büyücü kuleleri de on üç olmuş. Abi çoğunu bitirmişsin. Bir şeyin kalmamış. Burada bir yeti golem saldırısı görüyorum. Arkada atıcılarla gireceksin. Buradaki okçu, okçu kulesini de on dokuza vermişsin. Artık diğerleri de on dokuz olduğunda pek sıkıntın kalmayacak. Ufak tefek savunmaların dışında pek bir şey göremedim. Gayet güzel gidiyorsun. Bak buradakini de on dokuza vermişsin. Diğerleri ne durumda? Aynen, bunları da seviye verdikten sonra gayet mükemmel abi. Bir şeyin kalmayacak. Her şeyi bitirmişsin. Bol bol duvar bas. Ligden sonra da belediyeyi bas gitsin abi. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Belediye binası on dört sana. Bu şekilde devam ediyorsun Yahya'cığım. Evet, sıradaki arkadaş köyümü incelemişsin. Tavsiyelerin için teşekkürler abicim, dediklerini yaptım demiş. Eyvallah kardeşim. Kodunuzu attığınız sürece bakıyorum olabildiğince. Tunahan Yılmaz. Ben hariç herkes incelenmiş abi üzdü demiş. Kodunu bırakmış. Neyse ki o kadar laftan sonra kodunu bırakmış. Yani kodunu bırakmasaydın şu an ben sana üzülecektim. Köyün içerisine girelim. Tunahan Yılmaz yasak bölge klanından yüz altmış altı seviye belediye binası on iki bir arkadaşımız. kırk dört elli yedi kırk olarak görüyorum. Abi koruyucuyu bitirmişsin. Kraliçeyi de gayet elli yedi bandında. Bunlar ligden sonra artık altmış beşe doğru gider. Kralı ihmal etmiyorsun. Birimler gayet şöyle bir genel çerçeveden bakıyorum. Gayet mükemmel. Olabildiğince cadıdır, golemdir. Bunları da ihmal etme. Büyülere baktığım durumda dondurmayı fulllemişsin. Aynı şekilde öfke fullenmiş, yarasa fullenmiş. Kuşatmalar da üç seviyeye gelmiş abi. Bence köyün içerisi bitmiştir.
Dedikten sonra gayet mükemmel bir köyle karşı karşıyayım. Abi gayet güzel geliştirmişsin. Büyücü kuleleri on bir. Bunları yükselt tabii ki. Hava savunmaları on yapmışsın. Okçular on yediye kadar çıkmış. Abi eline emeğine sağlık. Bayağı güzel geliştirmişsin. Ufak tefek savunmanın dışında pek bir şey göremedim. X y'lerde altı, ağır savunmanın tamamını bittiğini görüyorum. Gayet mükemmelsin. Duvarların şu kısmını basmışsın. Biraz kalmış. Onları da hemen arka planda yükseltirsin. Güzel şekilde gelişir kardeşim. Tunahancım, bol şanslar sana da. İyi gidiyorsun. Devam et bu şekilde. Zaten Tunahan'a da yanılmıyorsam yayınlarda da bakmıştık. Tunahancım gayet mükemmelsin kardeşim. Ahmet Atli. Ahmet de yayınlardan arkadaş. Gerçi Tunahan da yayınlardaydı. Yayınlarda da bakmıştık arkadaşa. Şöyle bir gelelim. Orman Gözlüm klanından nickinde YouTube'cular klanında yüz yetmiş beş seviye belediye binası on iki. Bu arkadaş da tamamını bitirmiş. Barbar Kralı'nın haricinde birimler çok iyi. Büyüler felaket abi, on numara. bin yirmi yedi klan savaş yıldızım var. Çok güzel. Duvar basmamışsın abi. Hala on bir seviye duvarlar duruyor. Abi şu an sen belediye binası on üçe mi basmışsın? Neden erken bastın? Abi erken basılmış bence ya. Tamam, köyün içerisi ge-, genel olarak güzel durumda. Bak şimdi ona lafımız yok. Güzel gitmişsin de duvarlar çok geri kalmış. Duvarlar için beklenebilir miydi? Yani tamam beklenemez ama gene de biraz duvarlara çok ağırlık vermen lazımdı be kardeşim. Öyle düşünüyorum. Ama köyün içerisi gayet mükemmel. Yani ona lafımız yok. Eyvallah. Güzel gidiyorsun. O halde belediye binası on üçte seni mutlaka görelim Ahmetciğim. Sana da bol şanslar diliyorum. Hemen sıradaki arkadaşımıza devam edelim. Nazım Karanfil. Havacıyım, şifacıyla işim yok. Koruyucu on üçe gidiyor. Elimde bir adet kahraman kitabı var. Klan oyunlarından gelenle birlikte on beş olacak. Lige öyle gireceğim. Kral kraliçe biraz düşük. Ordu kampları bu lige yetişmeyecek sonraki sefere demiş. Lige başlamadan önce kodunu atmış arkadaş anlaşılan. Dediklerini yapmıştır muhtemelen. Şöyle bir bakalım. Köyün içerisine gelelim. Brangers. Kader vurdu bize klanından. Bu arkadaş da bu klan da bayağı bir yayınlarımıza geliyor. Selam olsun. yüz yirmi sekiz seviye belediye binası on bir. kırk kırk dört on beş olarak görüyorum. Kahramanlar çok mükemmel kardeşim. Birimlere baktığım durumda da abi kara birimleri çok düşük. Şifacı dörtte kalmış. Yani kahramanlara çok abanman lazım. Ya kırk dört bandında aslında altı seviyesi kalmış, sıkıntı değil ama lige de zaten dediğin gibi koruyucuyu on beş yapıp girmişsin. Büyülerin de artık gayet güzel iş yapar. Ama zehirin dört seviye. Zehiri bir an önce bence yükselt. Daha iyi olur. Kraliçeyi bir seviye daha verseydin kırk beş olarak yeni yeteneği açılacaktı, mükemmel olurdu. Kartal topu iki zaten. Cehennem kuleleri bitmiş. Büyücüler bittiğini görüyorum. Abi bu noktada aynen de büyücüler bitmiş. Hava savunmalarını da dokuz olarak görmekteyim. Okçu kulenin ikişer seviyesi var. Aynı şekilde topların ikişer seviyesi var. Havanların ikişer seviyesi var kardeşim. Bunları basmayı ihmal etmiyorsun. Olabildiğince yükselt. üç Hero'nda tamamen yatıyor olsun dedikten sonra baya baya bir diğer lige kadar bunları elli yap kardeşim. Fulllemeye çalış. Sıradaki dostumuzu hemen almak istiyorum. Evet, Sıraç arkadaşımız. Bu arada şey gözükmüyor mu? Bir saniye arkadaşlar.
Alt kısmı almışız. O gözükmüyormuş. Bak onu yeni fark ettim. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şöyle çekelim. Daha iyi olacak. Sıraçtan devam edelim. Abi belediye binası dokuza geçeli bir hafta oldu. Duvarlar biraz düşük demiş. Abi duvarlar düşük olmasın işte. Basın ya. Hep söylüyorum, duvarları önemseyin. C R'ye Sıraç Hataylı klanından yetmiş bir seviye belediye binası dokuz. Kraliçeyi en azından on beşe getirmişsin. Gayet güzel. Bunu hızlı şekilde otuza kadar götür. Birimlerde lav tazıyı açmışsın. iki seviye yap. Şifacıyı dört yapıyorsun. Kraliçe yirmi olana kadar şifacının da dört olsun. Balonu altı yaptıktan sonra diğer birimlerde ufak ufak yükselir. Birinci vesaire düşük kalmış ama bunlara arka planda basarsın. Dondurma iki yaptıktan sonra celi büyüğünü iki yap acilen. Zehri de üçe kadar götür. Depremi de tabii ki ihmal etmeyin diyorum ama şu an kullanmadığın için biraz geride kalabilir. Sıkıntı yok yani. Köyün içerisine geldiğim durumda abi köyün içerisine bakalım. Aynen dediğin gibi duvarlar çok geri kalmış. Hava savunmalarını basmışsın. Hava savunmalarını bitir. Burada büyücü kulenin yedi olduğunu görüyorum. Okçu kulenin abanman lazım. X yaylar ne durumda? İkişer seviye bunları üç yapıyorsun kardeşim. X yaylarını üç yaptıktan sonra okçu kulesi ve diğer birimleri yükseltebilirsin. Bu şekilde devam edersen hızlı şekilde gelişirsin kardeşim. Bilgin olsun. O halde sıradaki dostumuzu hemen almak istiyorum. Zamik Agayev kodunu aldım kardeşim. Devam edelim. Evet şöyle gelelim. Zamik Ejder Avcılar klanından yüz yirmi bir seviye yardımcı ileri olarak görüyorum. Belediye binası on bir noktasında otuz bir kırk üç yedi. Abi yeni geçtiğini düşünerek şunu söylemek istiyorum. Kraliçeyi ilk sırada elli yap kardeşim. Koruyucuyu yirmiye kadar götür yatır. Sürekli yatırıyorsun. Kara birimlerini genel olarak düşük gördüm ama hava birimleri maşallah hepsini max yapmışsın. O halde depremini de sekiz yap da. Deprem demişim. Yıldırımı da sekiz yap. Diğer birimler hızlansın. Zehirin çok düşük kalmış. Yarasayı zaten seviye vermemişsin artık. Bunlara abanıyorsun. Diğer birimlerin yanında bunları da yükseltmeyi ihmal etme. Köyün içerisine geldiğim durumda. Belediye binası on gibi abi ya. Hava savunmaları dokuz. Cehennem kuleni bitirmişsin. X yaylar dörde gelmiş. Bunları beş yapıyorsun. Hava savunmaları dokuza getirmişsin bahsettiğimiz gibi. Burada topları en sona yükselteceksin. Okçu kulesi, büyücü kulesi olarak ilerlersin. Onlar bittiği takdirde olabildiğince ganimet kas, duvar bas. Abi duvarlarınız geri kalmasın. Olabildiğince duvar bas kardeşim. Sana da bol şanslar diledikten sonra hemen sıradaki arkadaşımıza geçelim. Evet Umut Heşti. Abi incele demiş, kodunu bırakmış. Umut'cum bakalım. Umut ne durumda? Evet Umut, Türkis Titans klanından yüz otuz üç seviye belediye binası on bir. otuz dokuz kırk on. Abi kraliçe neden düşük ya? Koruyucuyu on seviye çıkartana kadar senin kraliçen şu an en kötü kırk beş bandında geziyor olması lazımdı. Bana düşük geldi.
Yani Barbar Kral'ın kraliçen düşük geldi. Koruyucu on seviyede. Bunu ligden sonra ilk fırsatta kraliçeyi en kötü diğer lige kadar kırk beş yap. Koruyucuyu da en kötü on beş olsun. Kral da olabildiğince tabii kırk iki kırk üçe bağlamaya çalış. Abi birimlerinde hava, kara saldırılarını yerle bir görüyorum resmen ama hava saldırılarını maşallah ateş ediyor. Bu noktada zaten yıldırımı sekiz yaptığında bunu anlayabiliyoruz. Zehirin düşük kalmış, dondurma hala fullenmemiş. Bunlara ağırlık ver abi. Bunları da ilk fırsatta bitirmeye çalış. Şimdi köyün içerisine geldiğimiz durumda şöyle bir bakalım. Kartal topunu iki görüyorum. Güzel. Cehennem Kuleni beş yapıyorsun. Gayet mükemmel. Bunlar bittiğinde hava sonları, okçu kulesi, büyücü kulesi olarak ilerlersin. En sonunda toplan havanı basarak bitirirsin kardeşim. Bu iş buraya kadar dersin bence. Hemen sıradaki bir dostumuza daha bakmak istiyorum. Bu arkadaş da artık sondur muhtemelen. Kanalını yeni buldum. Videoların güzelmiş. Haydi bu demiş. Eyvallah kardeşim. Hoş geldin öncelikle aramıza. O halde bu arkadaşa da hemen bir bakalım ne durumda. Evet, Clash Gamer Ottoman Empire klanından elli altı seviye belediye binası sekiz bir arkadaşımız. Barbar Kralı bitirmiş. Büyüler gayet güzel durumda. Birliklerde de binici iki görsem de diğer birimler gayet güzel. Bir ziyaret edelim. Abi duvarlar bitmemiş. Duvarlara başlanılmış ama duvarları bitirmemiş. Hava sonları beş yapmış. Bunları altı yap kardeşim. Biliyorsun belediye binası dokuza geçtiğinde bunları yedi yapacaksın. İlk fırsatta bitir. Bunlar bittiği takdirde Okçu Kulesi'ne abanıyorsun. Okçu Kulesi'nden sonra Büyücü Kulesi, en sonunda toplan havanı basarsın kardeşim. Şimdiden belediye binası dokuz hayırlı olsun diyelim. Mutlaka diğer serimizde belediye binanı dokuz görmek istiyorum. Olabildiğince dediğim gibi duvarı fullemeden geçme kardeşim. Gayet güzel gidiyorsun zaten, sana da bol şanslar dileyelim. Dedikten sonra hemen evimize dönelim. Arkadaşlar bu köy inceleme videomuzun da sonuna gelmiş olalım. Mutlaka diğer videolarda ve yayınlarda görüşmek üzere. Mutlaka like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.